Mega Metal. Mega Metal'in piyasa değeri firma değerinin %10 üzerinde. Mega Metal borsada metal ana sanayi sektöründe yer alıyor. Yıldız Pazar'da işlem gören şirketin büyük ortakları arasında Cüneyt Ali Turgut, Abdullah Turgut ve Fatma Dönmez bulunuyor. En büyük ortak Cüneyt Ali Turgut %36.44 ve Abdullah Turgut %22.90 paya sahip. Hisse 25 Eylül 2024 günü kapanışını 34.50 TL'den gerçekleştirdi. Son kapanışa göre piyasa değeri 9.1 milyar TL'ye denk geliyor. Şirketin firma değeri ise 8.7 milyar TL. Piyasa değeri firma değerinin %5.33 üzerinde. Bu durum hisseye yönelik yatırımcı ilgisinin yüksek olduğu anlamına geliyor. Hissenin yılbaşından bu yana getirisi %54.57 seviyesinde. BIST 100 endeksi aynı sürede 36.11 yükseldi. Bu hissenin endekse göre zayıf kaldığını gösteriyor bize. 2024 6 aylık faaliyet döneminde net gelirini %72.8 arttıran firma dönem sonu ana ortaklık karını ise %456 yükseltti. Şirketin karını yükseltmesi hisseye olan talebi arttırabilecek bir unsur olarak değerlendirilmeli. CVK Maden. CVK Maden'in piyasa değeri firma değeriyle uyumlu. CVK Maden borsada madencilik ve kıymetli maden sektöründe yer alıyor. Yıldız Pazar'da işlem gören şirketin büyük ortağı Hüseyin Çevik %74.08 paya sahip. Hisse 25 Eylül 2024 günü kapanışını 318.25 TL'den gerçekleştirdi. Son kapanışına göre piyasa değeri 13.4 milyar TL'ye denk geliyor. Şirketin firma değeri de 13.4 milyar TL. Piyasa değeri firma değeriyle aynı seviyede. Bu durum hisseye yönelik yatırımcı ilgisinin dengeli olduğu anlamına gelir. Hissenin yıllık değer kaybı 31.97 seviyesinde. BIST 100 endeksi ise aynı sürede 19.10 yükseldi. Bu da son bir yılda hissenin endekse göre zayıf bir performans sergilediği anlamına geliyor. 2024 6 aylık dönemde net gelirini %69.59 arttıran firma dönem sonu ana ortaklık karını ise %49.28 düşürdü. Şirketin karını düşürmesi hisseye olan talebi azaltabilecek bir gelişme olarak değerlendirilmeli. Altınyağ Madencilik. Altınyağ Madenciliğin piyasa değeri firma değerinin %36 altında. Altınyağ Madencilik borsada madencilik ve kıymetli maden sektöründe yer alıyor. Ana pazarda işlem gören şirketin büyük ortağı Mehmet Nurettin Çevik %41.11'lik bir paya sahip. Hisse 25 Eylül 2024 günü kapanışını 6.41 TL'den gerçekleştirdi. Son kapanışına göre piyasa değeri 1.8 milyar TL. Şirketin firma değeri ise 2.7 milyar TL. Piyasa değeri firma değerinin 35.58 altında. Bu durum hisseye yönelik yatırımcı ilgisinin zayıf olduğu anlamına gelebilir.
Hissenin yıllık değer kaybı ise %27.73 seviyesinde. BIST 100 endeksi ise aynı sürede 19.10 yükseldi. Bu da hissenin endekse göre hayli zayıf bir performans sergilediği anlamına geliyor. 2024 6 aylık faaliyet döneminde net gelirini 53.30 azaltan firma dönem sonunda ise zararını arttırdı. Şirketin zarar etmesi talebi azaltan bir unsur olarak değerlendirilir. Kıraç Galvaniz. Kıraç Galvaniz'in piyasa değeri firma değerinin %8 altında. Kıraç Galvaniz borsada metal ana sanayi sektöründe yer alıyor. Yıldız Pazar'da işlem gören şirketin büyük ortaklıkları arasında Feyzi Kıraç, Serkan Malçok ve Can Kıraç bulunuyor. En büyük ortak Feyzi Kıraç %25.74 ve Serkan Malçok %22.06 paya sahip. Kıraç hisse 25 Eylül 2024 günü kapanışını 25.12 TL'den gerçekleştirdi. Son kapanışına göre piyasa değeri 4.3 milyar TL'ye denk geliyor. Firma değeri ise 4.6 milyar TL. Piyasa değeri firma değerinin %7.8 altında bulunuyor. Bu durum hisseye yönelik yatırımcı ilgisinin zayıf olduğu anlamına gelir. Hissenin aylık kaybı ise %21.35 seviyesinde. BIST 100 endeksi ise aynı sürede %2.31 yükseldi. Bu da hissenin endekse göre zayıf bir performans sergilediği anlamına geliyor. 2024 6 aylık faaliyet döneminde net gelirini %80.15 arttıran firma dönem sonu ana ortaklık karını ise %300 yükseltti. Şirketin karını yükseltmesi hisseye olan talebin artabilecek bir unsur olarak değerlendirilmesine yol açıyor.